Her perşembe Düğün T V ekranlarında İslam ve İnsan programı adı altında sorulu cevaplı ders yapmaya devam edeceğiz. İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Bu hafta yine on sekiz on beş e, Almanya saatiyle kırk beş dakika canlı yayında huzurlarınızda olacağız. Bu haftaki gündemimiz hayli yoğun. Birçok konuyu konuşacağız. Ancak bizim programımızın formatı daha çok e, sizden gelen e, fıkhi meselelere cevaplar oluyor. Ancak biz kısa sunumlar yapıyoruz. Kısa sunumların ardından e, bir konuğumuz oluyor mutlaka ve konuğumuzu size takdim ediyoruz. Ondan sonra soru cevaplar kısmına ve konuğumuza da keyifli sohbetler yapmaya devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, geçen hafta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, evliliğini anlattık. E, ona kesilen mihirden bahsettik. Yalnız bizim programımızda biz asır saadeti anlatsak da günün meselelerine mutlaka ışık tutmaya gayret gösteriyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz sene önce evlenmiş. Onun düğününü anlatıyoruz. E, kutlu doğumlarda, mevlid kandillerinde, özel programlarda vesaire. Televizyon programlarında, canlı yayınlarında. Ancak günümüz meselelerine de ışık tutmasak ben konunun yarım olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla bu salı günü bir e, nikah merasiminde bulunduk. E, nikahla ilgili birkaç şey söyleyeceğiz ve ondan sonra da inşallah size konuğumu takdim etmeye çalışacağım. Bilindiği gibi nikah iki şahit huzurunda veli rızası olmakla birlikte Allah'a söz vermenin adıdır. Yani gelinle damat en az iki şahit huzurunda e, Allah'a evleneceklerini söz verirler, ilan ederler. Bunun e, belediyede olması, yani resmi nikah dediğimiz, bir de dini nikah dediğimiz kısmı var ki e, bu ayrıma İslam hukuku gitmiyor. Yani nikah bir tanedir. Şartlarına göre nerede kıyılırsa nikah o olur. Dolayısıyla belediyede kıyılan nikahlarda e, belki şahitler iki erkek e, olacak en az ya da bir erkek iki bayan olacak. Buna dikkat edilmiyor. Belki mihir konuşulmuyor, belki başka şeyler konuşulmadığı için e, asırlardan beri halkımız e, belediye nikahından çıktıktan sonra, yani resmi nikahtan çıktıktan sonra bir de gider hocaya dini nikah kıydırır. Dini nikahta da hoca efendi akit yapar.
E, mihir konuşulur, iddet konuşulur, e, hulle konuşulur. E, bunları e, diğer programda tek tek açacağız. E, mehir nedir, iddet nedir, e, hulle nedir? Bunları tek tek açacağız. Ancak bu hafta biraz e, mehirden bahsedeceğiz. Niçin mehirden bahsedeceğiz? Çünkü gittiğim, kendim bizzat kişisel olarak gidip kıymış olduğum nikahlarda birçoğunda mehiri konuştunuz mu kendi aranızda dediğimde birçoğusu mihir nedir diye soru soruyorlar. Yani bilmiyorlar, mahiyetini de bilmiyorlar. Hatta yeni çiftlere biz nikah kıyarken eski çiftler, yani anneler babalar, hocam bu nereden çıktı, yani böyle bir şey var mıydı İslam'da, bize niye kıyılmadı vardı da, yani bize niye mihir sözleştirilmedi diye sorular soruyorlar. Dolayısıyla e, oradan anlıyorum ki mihir meselesi e, çok çok kere halk arasında bilinmiyor. Mihir nedir? Mihir çiftlerin nikah esnasında nikah kıydırırken erkeğin bizzat geline vermiş olduğu sözün adıdır. Nedir bu söz? Ya bir para, para olur, ya o para karşılığında herhangi bir başka bir söz olur. Kimisi ümre söyler, kimisi hac söyler, kimisi araba, kimisi ev ister. Buradaki hak sadece gelinindir. Yani gelin ne isterse, ne derse o olur. Bunun alt sınırları var, üst sınırları var. Hatta İslam hukukunda onun üst sınırı yok. E, alta bir e, sınır konulmuş. Onları da konuşacağız. Dolayısıyla bazen de oluyor. Çiftler birbirlerini tanımışlar, sevmişler ki zaten evlilikler severek konuşarak anlaşılır. Ancak kaçmalar ki onları tasvip etmeyiz. Hoş değil. Ee, hocam biz birbirimizi seviyoruz işte mihir de ne ki falan, biz öyle bir şey istemiyoruz denilemez. Neden? Çünkü ayette Nisa suresinin dördüncü ayetinde ve atun nisaa sadukatihinne nihle. Bu ayeti kerimede deniyor ki e, erkekler kadınlara mutlaka mihirlerini versinler. Ucurahunne, bir başka ayette ücretlerini takdim etsinler. Böyle bir sürü ayet ve hadis okumamız mümkün. Dolayısıyla işin kaynağı ta ki ayete dayandığı için mutlaka gelin o hakkını orada isteyecek. E, nikah kıyan arkadaş da o akdi gerçekleştiren memur kimse o da oraya onu ne yapacak? Belirtecek rakamı neyse. Ha gelin ne yapabilir? O meblağı aldıktan sonra onu tekrar eşine verebilir. Heni'en meri'a ayetin sonunda onu söylüyor. Diyor ki eğer zorlama olmayacak ama, yani zorlama olmadan damat tarafı ve damadın kendisi zorlama istemeyecek o parayı. Gelin kendi isteğiyle o parayı geri verirse erkek alır, heni'en meri'a, kendine onu güzel bir şekilde kullanmış olur. Dolayısıyla e, gelin ve damat nikah masasına oturmadan önce mutlaka ve mutlaka mihri tespit etmeleri gerekiyor. İnşallah daha sonraki programlarında mihrin alt miktarını, üst miktarını, mehri müeccel, mehri muahhar, onları da inşallah size aktarmaya gayret edeceğim. Şimdi Vakit geçmeden konuğumu size takdim edeyim. Ee, konuğum e, DİTİB Din Hizmetleri ve Eğitim Uzmanı Ahmet Fuat Candir Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok hocam, iyisiniz?
Şükürler olsun. Allah'a hamdolsun iyiyiz.
Evet. Hocam biraz geriye gidelim. Ee, seyircilerimize de bunu buradan söyleyelim. Biz senden ta İmam Hatip'ten sınıf arkadaşıyız.
Evet.
Aynı sınıfa beraber girdik, çıktık. Kader bizi geldi tekrar Almanya'da.
Evet.
Ee, Almanya'da Köln'de buluşturdu. Artı bu programda da Düğün T V'de canlı yayında buluşturdu.
Evet. Rabbimize hamdolsun.
Ne dersin o yıllara gidecek olursak o İmam Hatip yıllarını özlüyor musunuz?
Yani tabii ki İmam Hatip e, yılları, gençlik yılları herkesin özlemini çektiği yıllardır. Bizler de tabii ki o günleri özlüyoruz. E, uzun zaman sonra okul arkadaşlarını gördüğümüz zaman da beraber geçmişte yaşadığımız, paylaştığımız güzellikler insanın zihnine geliyor. Bunlar da ayrı bir güzellik katıyor. Bundan dolayı da çok memnunuz.
Evet. Ee, hocam e, bir dönem beş yıllık imam olarak gelmiştiniz e, Almanya'ya.
Evet, din görevlisi olarak.
Nereye gelmiştiniz?
Almanya Mönchengladbach e, şehrine gelmiştim, Düsseldorf bölgesi. Beş yıl orada görevimizi yaptık.
beş yılı tamamlayıp döndünüz.
Evet.
Tekrar bir daha Köln'e geldiniz.
Tekrar DİTİB e, merkezde din hizmetleri ve eğitim uzmanı olarak görev yapıyoruz.
Evet. Hocam görev sınırlarınıza neler giriyor? Neler yapıyorsunuz? Kaç saat çalışıyorsunuz? Mesai nasıl gidiyor?
Bizim din hizmetlerinde mesai yoktur. Biz artık yedi yirmi dört diyor ya bankalar. Bizler de yedi yirmi dört hizmet veriyoruz, çalışıyoruz.
He.
Mesai anlayışımız budur. Almanya genelindeki camilerimizde din hizmetleriyle ilgili rehberlik, merkezden altyapı çalışmaları, onlar için müfredat hazırlamak, program hazırlamak. Bununla ilgili işte cami derneklerimizi ziyaret ediyoruz, onlarla sohbet ediyoruz, rehberlik yapıyoruz. Bu tür hizmetler yapıyoruz.
Evet. Allah kolaylık versin. Allah e, hizmetlerinize sizi daim eylesin.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hocam şimdi e, siz imamsınız. Dolayısıyla imam olmanız hasebiyle e, önümüzdeki biraz aktüel günlere değineceğiz.
Evet.
Önümüzde üç aylar var. E, Recep-i Şerif başlangıcı var. E, ne dersiniz izleyicilerime? Üç aylara nasıl girsinler? Üç aylarda neler yapmaları gerekir? E, görev yaptığınız yıllarda üç ayları nasıl geçirirdiniz, kutlardınız cemaatinden biraz bize değinebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi üç ayların e, ne olduğunu e, tespit ettiğimiz zaman onda ne yapacağımızı da anlamış oluruz. Üç aylar Recep, Şaban, Ramazan ayı. Aslında Recep ayı Şaban'ı, Şaban ayı Ramazan'ı bizlere işaret olarak göstermiş oluyor. Hani tabelalar vardır. Bir şehre gideceğiniz zaman size der ki, örnek veriyorum, Düsseldorf otuz kilometre der veya buradan Frankfurt'a gideceğimiz zaman elli, iki yüz kilometre der. Biraz yaklaşırsınız, bir başka tabela size yüz kilometre der. Recep ayı da Recep ayın başlangıcı, içerisindeki kandiller hepsi Ramazan ayını bize işaret eder. Ramazan da e, Bu işaretini şuradan anlıyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel bir hadis-i şerifi var. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şabana ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bize mübarek, bereketli kıl. Yani biz onda bizim için güzel şeyler elde edelim ve bellighna Ramazan ve Ramazan'a böylece ulaşalım. Ramazan ayına ulaşmak, e, ulaşmayı ifade ediyor. Yaklaştığını bize ifade ediyor Recep evet. ve Şaban ayı. E, içindeki kandiller de aynı şeyi ifade ediyor. E, Ramazan ayı da Kur'an-ı Kerim'de işte ayet-i kerimede Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an, biz Kur'an'ı Ramazan ayında indirdik diyor Allahu Teala. Ramazan da ayı da kendisini Kur'an'ın indirildiği ay olarak aslında Kadir Gecesi'ni işaret ederek, Kur'an-ı Kerim'in indirildiği geceyi işaret ederek e, kendisini ona hazırlamamızı istiyor.
Evet.
Bizler genelde Ramazan ayı dendiği zaman aklımıza kültür olarak işte Ramazan orucu, orucumuzu tutarız, teravih namazları vardır, mukabeleler vardır. Aslında oradaki e, esas bizim için önemli olan şey Kur'an ayı olmasıdır Ramazan ayının. Bütün her şey, orucumuz, ayet-i kerimede de öyle söylüyor. Femen şehide minkümü şehre felyesum. O aya kim ulaşırsa onda oruç tutsun. Evet. Hangi aya? Kur'an ayına ulaştığında. Bizler de Kadir Gecesi'ne ulaşmanın hazırlıklarını yapıyoruz aslında Recep, Şaban ve Ramazan ayıyla birlikte. Bu hazırlıklar nasıl yapılır? Kur'an'a kendimizi nasıl hazırlarız? İşte bu özel günlerde biraz daha kendimize e, çeki düzen vererek, işte kandil geceleri zaten bu görevi görüyor. Hı hı. Kandil gecelerinde camilerde buluşuyoruz, mevlütler okunuyor, Kur'an-ı Kerim okunuyor, vaaz nasihatler yapılıyor. Veyahut da o gün kandil olduğundan dolayı toplumda güzel bir dönüşme oluyor. İnsanlar bugün kandil deyip e, normal davranışlarının dışında özellikle akşamları e, kendilerine e, bir çeki düzen veriyorlar. Burada e, bize Ramazan'a yaklaştırıyor. Ramazan'da Kadir Gecesi'ne, Kadir Gecesi de bize Kur'an'ı işaret ediyor. Dolayısıyla Allahu Teala Peygamber Efendimiz'i alemlere rahmet olarak göndermesi, e, onun Kur'an'ı getirmesiyle alemlere rahmet olmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı getirmiştir vahiy olarak, aynı zamanda da Kur'an'ı yaşayarak sünnetiyle göstermiştir.
Evet.
Kitap ve sünnet bizim için alemlerin rahmetidir. Ancak bundan ne kadar istifade edebiliyorsak o kadar e, bu rahmete e, layık olmuş oluruz, rahmetten istifade etmiş oluruz.
Evet. Evet değerli hocam, ağzınıza sağlık. Ee, yine bugün biliyorsunuz özel bir gün. Babalar Günü. Ee, bir de ayın on ikisinde Anneler Günü zannediyorum olacak. Ee, bu bağlamda e, şu sorular soruyorum müsaadenizle, ona ben bir cevap vereyim.
Tabii ki.
Ee, deniliyor ki özel günleri kutlamak mübah mı veya caiz mi veyahut da haram mı diye, işte bu günler hangileri? Doğum günü, insanın bir doğum günü, e, anneler e, günü, babalar günü, hatta Peygamber Efendimizin Mevlid kandili, o da Peygamberin doğumu olmuş oluyor.
Böyle günleri e, kutlamayı İslam hukuku yasaklamıyor. Yani caizdir, uygundur ancak içeriğinde sıkıntı var. E, o da nedir? Örneğin bir e, doğum günü kutlaması yapıyor. Doğum gününde işte bir evde buluşuyorlar vesaire. İşin içine alkol giriyor. Alkol girdikten sonra kişiler kendi e, kontrollerini yapamıyorlar. E, davranışları taşkın oluyor vesaire. Bu sıkıntılar oluyor. Yoksa bir insan e, niçin e, babasının doğum gününü kutlamasın veya o günde anmasın? Hatta daha kapsamlı söyleyelim. Bizim için e, babayı anma sadece dokuz Mayıs'ta değil, üç yüz altmış beş günde e, olmalı. Ama tabii böyle günler belirince e, evlere de hazırlık yapılıyor. Bu sabah kalktım, benim de çok haberim yoktu yani bugün babalar günü olduğuna. Üç tane çocuğum var, ellerinizden öper.
Allah bağışlasın.
E, hepsi ayrı bir şeyler boyamışlar, çizmişler vesaire. E, babalar gününüz kutlu olsun diye böyle e, şey geldi, sevindim tabii. Biz de onları sevindirdik, harçlıklarını verdik vesaire. Dolayısıyla karşılıklı böyle bir memnuniyet olmuş oldu. E ne olabilir? Bugünler bizim için dua günleri olabilir, hayır olabilir. İşte bir insan babasına hayır duası yapabilir. Der ki babacığım çok yaşa e, vesaire diye karşılıklı dualaşma da olur. Yani bir hayra e, bu anlamda e, vesile olmuş olur. E, dolayısıyla e, bunu böyle kökten kazıyıp atmıyoruz. Yani haramdır falan demiyoruz. İçeriğine bakıyoruz. Ancak üffin ve la tenharhuma, anne babaya da öf bile denilmez. Dolayısıyla anne babayı öf denilemeyeceğine göre bir güne de onun kutlamasını sığdırmayı çok da uygun görmüyoruz. Evet, bir telefon bağlantımız varmış hocam, onu alalım. Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hocam ben Musa Önder.
Ha, Musa dayı merhaba, nasılsın?
Merhaba hocam, teşekkür ederim. Nasılsın sen, nasılsın hocam, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim Musa dayı. Nasıl? Amasya'dan iyi görünüyor mu burası?
Hocam Amasya'dan ben sizi seyrediyorum tabii öyle.
<laughs> Allah razı olsun.
Başka işim yok zaten hocam.
Allah razı olsun. Ee, Musa dayı e, e, buradan Türkiye'nin tamamına, Amasya'ya, Taşova'ya, Ballıca Köyü'ne, bütün dostlara selam olsun.
Hocam sizlere selam olsun hocam. Sevgilerimi gönderiyorum hocam.
Sağ ol, çok teşekkür ederiz.
Hocam, hocam e, konu Ahmet hocama da selamlarımı söylüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Yani herhalde Ahmet hocam değil mi?
Aleykümselam. Ahmet Fuat hocam, evet. Ama şey, Fekta'nın imamı değil.
Evet, evet.
Ee, heh.
E, biliyorum canım, tabii biliyorum. Ne, e, yani senin ismini aldım o şeyden hocam.
Tamam, tamam. Musa dayı, bize bir sorunuz var mı?
Efendim hocam.
Bize bir sorunuz var mı?
Hocam e, seni çok seviyorum hocam. Ne diyeyim? O kadar seviyorum ki ilminden de sekiz sene e, sekiz yıl beraber kaldık. İlminden yararlandım hocam. Allah razı olsun.
Evet.
Çok memnunum hocam.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Musa dayı, şunu söyleyeyim kapatmadan.
Evet hocam, kapatmam hocam.
Ee, bu programımız her perşembe günü on sekiz on beşte kırk beş dakikalık canlı yayın. Ee, sizden gelen sorularla programımız şekillenecektir.
Evet.
Soru cevap yapıyoruz. Ve o soruları da inşallah ileride kitap haline getireceğiz. Dolayısıyla sorularınızı bekliyoruz canlı yayında.
Hocam hayırlı uğurlu olsun hocam programınızın programınız o zaman.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ee,
Hocam ben teşekkür ederim. Çok sağ ol hocam.
ben de teşekkür ederim. Yenge hanıma selamlar. Görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.
Aleyküm selam hocam, aleyküm selam.
İyi akşamlar. Evet. Ee, değerli hocam, sizin evde nasıl oldu anneler, babalar, ee, çocuklar bir şeyler boyadılar mı size de?
Şimdi ben daha öncesinden bir şey ifade etmek istiyorum. Ee, senelerden beri Mevlüt Kandili bizim kültürümüzde, İslam kültüründe vardır. Ee, Mevlüt Kandili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğum günüdür.
Evet.
Diyanet İşleri Başkanlığı bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri e, miladi doğum günü olan yirmi Nisan'da da kutlu doğum etkinlikleri yapmaya başladı ve bu bütün toplumumuz tarafından kabul gördü, devam ediyor. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Allahu Teala bize örnek olarak gönderdi. Biz onun doğum gününü kutluyoruz ama e, senelerce bizim dedelerimiz, e, büyüklerimiz doğum günü, Müslüman doğum günü kutlamaz.
Hmm.
İşte şu gün olmaz, bugün kutlanmaz, şu gün şuradan geliyor, bugün buradan geliyor. İnsan sosyal bir varlık.
Evet.
Dolayısıyla e, özel günlerinde, özel günleri olmalı. Heyecan duyacağı, mutlu olacağı. Mesela bugün siz sabahleyin kalktığınızda çocuklarınız size bu güzel hediyeleri verdiğinde siz ne kadar çok mutlu oldunuz baba olarak.
Evet.
E peki bugünden önce sizi çocuklar baba olarak görmüyorlar mıydı? Görüyorlardı. Öyle bir şey yok. Ama nedir? Ona has bir günün olması özel bir heyecan veriyor insana, mutluluk veriyor.
Evet.
Ee, insanlar arası ilişkilerin güçlenmesini sağlıyor. Doğum günlerinde de biz Müslümanlar doğum günü kutlar anlayışına sahip olamadığımız için geçmişten ee, ne oldu? Batı toplumunda doğum günü kutlandığı için onlar nasıl kutlanıyor, kutluyorlarsa doğum gününü biz de gelenek olarak öyle geçmeye başladı. İşte iyi ki doğdun sözleriyle, bilmem mum söndürerek filan. E, bu tabii doğru değil. Biz e, buradaki yanlışlık doğum günü kutlamakta değil, doğum gününü kendi kültürümüze göre kutlayamamakta.
Evet.
Bunun oluşturmamız gerekiyor. Anneler günü, babalar günü, işte e, Dünya e, Sağlık Haftası, Engelliler Haftası veya herhangi bu özel günler her toplumdaki önemli olan, değerli olan hadiseleri belirli günlerde, belirli haftalarda anmak, onu yad etmek, onunla ilgili heyecan duymak, onun önemini bir daha insanlara hatırlatmak tabii ki çok güzel bir şey.
E, biz e, herhalde geleneksel bir aile olduğumuz için e, çocuklar bugün buraya gelmeden önce söylediler, e, babalar haftası bugün müydü? Ya Türkiye'de önce anneler anneler günü kutlanıyor, daha sonra babalar günü kutlanıyor. Biz öyle biliyoruz.
Evet.
E, ama Almanya'da önce kutlanıyormuş diye bir sözü oldu ama tabii biz böyle
Evet, aynı şeyi ben de yaşadım evden çıkarken. Ee, Almanya'da bugün Babalar Günü ama Türkiye'de herhalde değil.
evet, evet.
Ee, demek ki
Anneler gününden bir hafta veya on beş gün sonra yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Türkiye'de öyle mi?
Evet.
Onu artık e, önümüzdeki günlerde öğreniriz. Canlı yayına da inşallah taşırız.
Evet.
Tabii bu Mayıs ayında çok etkinlikler var hocam. Onları müsaadenizle sıralamak istiyorum seyircilerimize. Dünya Sakatlar Haftası var. Ee, Mayıs'ın onu ve on altısı arası. altı günlük bir şey. Kan Haftası var. altısıyla on ikisi. Veysel Garani Anma Haftası yine. Ee, Mayıs ayının dokuzu, yani bugün başlıyor. on beşine kadar altı günlük bir şeydi o. Hızır günleri var. Hocam biraz da Hızır günlerinden e, bahsedelim. E, bize Hızır günlerinden nedir Hızır hikayesi, onu öyle özetlemek ister misiniz? Yoksa?
Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam'ın buluşmasını Hıdrellez, Hıdrellez olarak Hı. bizim Anadolu kültüründe kutlarlar.
Yani iki isim bir araya mı gelmiş?
Evet, Hızır İlyas.
Hızır Aleyhisselam ve İlyas Aleyhisselam Apköksün, yani kısaltmışlar.
Evet, birleştirmişler.
Evet.
Hızır, Hıdrellez demişler. O gün de altı Mayıs e, olarak bugün de işte ne yapılıyor? Özellikle Trakya'da yaşadığım bir hadiseyi söyleyeyim. Genelde Trakya'da, e, Marmara bölgesinde ben Silivri'de kalmıştım. Orada e, insanlar işte Hıdrellez'de e, köylüler bir alanda toplanıyorlar. İp atlıyorlar, ateş yakıyorlar, ateşin üstünden atlıyorlar. Tabii daha sonradan biraz batıl, hurafe anlayışlar da işin içine girmiş. Ateş yakıp üstünden atladıklarında işte kim e, Hıdrellez'de ateşin üstünden atlarsa günahlarından, e, günahları yanmış olur, kurtulmuş olur gibi batıl anlayışlar da
Evet. Hocam e, sözünüzü keseceğim. Telefonumuz var mı?
tabii ki.
Telefondan sonra ona. Alo.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam hocam, sesiniz kısık geliyor.
Ee, ben e, Lohne'den Mezahim Önder.
Ha, ha Mezahim dayı. Mezahim dayı nasılsın?
Elhamdülillah hocam, iyiyim.
Heh. Ne var ne yok? Bir yaramazlık yok.
Yok hocam, Allah razı olsun. Ee, evimize evimize hoş geldin hocam.
Hoş bulduk, sefalar gördük. Mezahim dayı, e, Lohne ile Köln arası iki yüz kırk sekiz kilometre.
Evet. Or, he, doğru diyorum hocam.
Ama sesler gayet yakın geliyor.
Öyle değil mi?
Evet, evet.
Ee, sağlık sıhhatiniz iyi inşallah.
Çok iyi, çok iyi. Bu ayın on dokuzunda bayrakların e, nişanı var zannedersem.
Evet.
Heh, İnşallah orada görüşelim.
İnşallah hocam.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, hadi bakalım.
Oldu. Ev halkına da selam ediyorum. Bir sorunuz var mı?
Ve aleyküm selam. E, konuğumuza ayrıca selam ediyorum hocam.
Aleykümselam, teşekkür ederim.
E, hocam sorumuz yok. E, biz sadece güzel sesinizi duyduk ve hocamıza da aynı zamanda selamlarımızı iletiyorum.
Aleykümselam.
E, bu arada da e, köye de Musa amcamgile, öbür amcalarıma falan herkese selam ediyorum hocam.
Aleyküm. Aleykümselam. Selamınız ulaştı.
Oldu hocam.
Oldu.
Hayırlı günler.
Hürmetler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet hocam. Ee, Hızır Aleyhisselam'ı konuşuyorduk hocam.
Evet.
Buyurun.
Şey ne kadar güzel. Evimize hoş geldiniz diyor. <laughs> Televizyondan izlediği için.
Evet.
Evet. E, Hıdır, e, Hızır, e, Hıdrellez, e, Hızır İlyas buluşması günü. O günde maalesef öyle bir e, yanlış e, şey var. E, bid'at, hurafe veya yanlış anlama diyelim. İşte ateşin üstünden atlandığında günahlarından kurtulacağını düşünüyorlar. Bunlar tabii ki doğru değil ama kültür olarak gelişmiş, o gün özel bir gün olarak e, insanlar o günde de o günü de yine bir buluşma, kaynaşma, bir heyecan günü olarak e, idrak ediyorlar. Bunlar tabii ki içinde hurafeler olmadan biz e, hocalar olarak diyeyim veya toplum e, mühendisleri, sosyologlar e, veyahut da insanların önünde olan insanlar e, toplumdaki bu güzel günlerin sayısını artırmaya ama içeriklerini de doğru olarak doldurmaya çalışmamız gerekiyor.
Evet.
Yani boş, boş kaldığında, herhangi bir şekilde içi boşaltıldığında, var olan güzel bir değerin içi boşaltıldığında veyahut da e, ona etki edilmediğinde, ne olduğu önemi ön plana çıkartılmadığı müddetçe insanlar, toplum e, bu tür özel günleri e, yanlış anlamalara, batıl, hurafe anlayışların içerisine girmesine sebep olabilir. Bundan dolayı bize burada görev düşüyor. İnşallah e, kutlu doğumlarda olsun, e, anneler babalar gününde, doğum günlerinde olsun. E, özellikle ben e, camilerde vaaz ederken bu konu gündeme gelirse eğer ki, e, özellikle doğum günlerinde çocuklarınızın ve kendinizin doğum gününü özellikle kutlayın ama bunu bir Müslüman olarak yapın.
Evet.
Geçmiş bir yılın muhasebesini yapıp gelecek yıla ne yapacağınızı düşünerek, e, hesap ederek e, doğum gününüzün özel bir gün olduğunu, etrafınızdaki insanların size verdiği değeri sizin görmeniz açısından önemli olduğunu, bunu hissedin, yaşayın diye toplumdaki insanlara, cemaatimize anlatıyoruz.
Bir de ölçü oluyor değil mi hocam? Yani o günde eş dost sana ne kadar değer veriyor?
Evet.
<laughs> Bir e, ölçek şeyi de olmuş oluyor. Sevgili hocam, e, sohbetimize devam edeceğiz. Bir soru var, onu cevaplayalım.
Evet.
Mehirsiz nikah gerçek olur mu e, diye bir e, soru soruluyor. E, mehir neydi az önce anlattık. E, e, damatla e, gelin nikah kıydırırken damadın bizzat geline e, vermesi gereken bir miktar.
Olur dedik. İmam nikahı kıyıldıktan sonra boşama olursa mehir verilir mi? Ee, böyle bir soru var. Ee, İmam nikahı kıyıldıktan sonra zaten e, çiftler e, eş olmuş oluyorlar. Burada gerdeğe girip e, girmeme e, şeyi var. E, eğer e, gerdeğe girmediyseler e, ne olacak boşanmada? Girdiyseler mehirden ne kadar alınacak? E, bu mesele var. Ona inşallah ileride gireceğiz. Gerdekten önce boşama olursa mehir vermek gerekir mi? E, ki birçok fıkıhçının söylediğine göre yarısını geriye e, vermiş olur. Dolayısıyla sorularımız daha var. Onları e, cevaplayacağız. Hocam e, biraz üç aylara e, dönelim. E, Recep ayında ne kadar oruç e, tutabileceğiz veya tutması tavsiye ediliyor bizim fıkıh kitaplarımızda?
Tabii e, Kur'an ayına hazırlık olduğu için, Ramazan ayında da oruç tutulduğu için Peygamber Efendimiz Recep ve Şaban'da Ramazan'a hazırlanırken onda da oruç tutmamızı bizlere tavsiye ediyor. E, genel olarak e, her gün oruç tutmayı Peygamber Efendimiz doğru bulmuyor.
Hı hı.
Sahabeden bir tanesi sürekli oruç tutuyor. Eşi gelip şikayet ettiğinde ona her gün oruç tutmamasını söylüyor Peygamber Efendimiz. Dolayısıyla e, Recep ayında